Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya karşınızdayım. Bu videodaki ürünümüz Kraft Baston Kabin Boy Bebek Arabası. Bebek arabamız yeni doğandan itibaren 4 yaşına kadar, yani 0-22 kilogram arası kullanabileceğimiz gayet şık, hafif, az yer kaplayan pratik bir bebek arabası modeli. Bebek arabamızı yeni doğan moduna geçirmek için arka kısımda bulunan kemer mandalını aşağıya doğru çekerek sırt kısmını komple bu şekilde yatay bir pozisyona getirebiliyoruz. Daha uzun bir iç yapı olsun diye alt kısımda bulunan metali çekerek ayak kademesini düz bir hale getirebiliyoruz. Şu şekilde gayet geniş ve iç kısmı uzun olan bir bebek arabası modeli. Bebek arabamızın tentesinin üst kısmında gayet geniş bir gözetleme penceresi, aynı zamanda ortada konumlandıran fermuar sayesinde gayet genişleyebilen bir tente güneşlik bulunuyor. Şu şekilde tente kısmını yarım olarak da fermuarı kapatarak kullanabiliyoruz. Yaz sezonları için hava sirkülasyonu sağlayacak fermuarlı bir alanımız bulunuyor. Özellikle çocuğu yatırırken hem gözetleme amaçlı kullanılabilir hem de yaz sezonlarında terlemesin diye hava sirkülasyonu sağlayacak bir alan bulunuyor. Uç kısımlarında magnetler var. Hemen şurada sabit olarak kalabiliyor. Emniyet kemeri sistemi sayesinde sırt desteğini istediğiniz santimde kademe kademe ayarlayıp bırakabilirsiniz. Şu şekilde gayet de dik bir oturma pozisyonuna geçiyor. Arabanın iç kısmında 5 noktalı emniyet kemeri bulunuyor. Her arabada olduğu gibi ikisi omuzdan, ikisi belden, biri bacak arasında geliyor. Omuz kısmı ve bacak arasında gayet yumuşak pedler konumlandırılmış. Çocuğumuzu rahatsız etmeyecek şekilde. Yine aynı zamanda yeni doğandan itibaren başlayıp toplamda 3 kademede ayarlanabilir bir emniyet kemer sistemi bulunuyor. Çocuğumuz büyüdükçe metal kısmı içe doğru iterek ayağını aşağıya sarkmasını çok rahat bir şekilde sağlayabiliriz. Ön teker 360 derece dönüyor. Gayet yoğun bir süspansiyon hem ön tekerde hem de arka tekerde konumlandırılmış. Bu da engebeli yollarda sarsıntıyı gayet minimize bir hale getiriyor. Ön barını burada bulunan düğme sayesinde çok rahat bir şekilde çıkarabilir. İster yarım bir şekilde, istersek de karşılıklı olarak iki düğmeyi bastırıp tamamen iptal edebiliyoruz. Bebek arabamızın fren sistemi tek pedal, sağ kısımda konumlandırılmış, yukarı kaldırdığımızda devreye giriyor tekerler, aşağıya bastırdığımızda gayet sağlam bir şekilde teker kısmını kilitlemiş oluyor. Alt kısımda geniş bir sepet konumlandırılmış. Totalde 4 kiloya kadar destekleyen bir sepet mevcut. Hem ön hem arka tekerlekleri zorlanmadan Görmüş olduğunuz düğmeye basarak çıkarıp genel olarak bakımını sağlayabilirsiniz. Bebek arabamızı kapatırken dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi şu. Üst kısımda bulunan mandalı sola kaydırıp altta bulunan butonu aynı anda bastırarak direkt hiç zorlanmadan bu şekilde kapatabiliyoruz. Bebek arabamız çok az yer kaplıyor. Kapattıktan sonra ayak desteği olan demirden zorlanmadan, ağırlığı çok hissetmeden taşıyabiliriz. Yani kucağımızda bebeğimiz varken zorlanmadan tek hamlede bunu kapatıp taşıyabiliyoruz. Açarken yine aynı tuşları kullanıyoruz. Kapatma tuşlarını. İçerisinde mekanik bir kilit mekanizması var. Yan taraflarında değil, direkt iç kısımda otomatik olarak kilitliyor. Aynı düğmeleri kullanarak aktif hale getirebiliyoruz. Kış sezonlarını daha rahat geçirmek için iç kısmında rüzgar ve yağmur geçirmeyen bir ayak örtüsü çıkıyor. Aynı zamanda bebek arabamızın kullanım ve üretim standartlarından tekrar bahsedeyim. Kullanım olarak 0-22 kilogram, yeni doğandan 4 yaşına kadar. Üretim standardı ise EN 1888-2 Avrupa standartları sertifikasına uygun olarak üretilmiş hafif şık bir kabin boy bebek arabası modeli. Bu ve bunun gibi videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayınız.